Hazreti Peygamber'e salatü selam getirmenin güzelliklerinden, Efendimiz'e nasıl salatü selam getirilebilir diye. Tabii salatü selam getirmek Peygamberimize bir ilahi emirdir. Hayatta bir defa ile de bu yetinilir diyen alimler var. Ama her seferinde salatü selam getirmek diyenler gerekir diyenler de var. En doğrusu Resulullah'ın adı her anıldığında salatü selam getirmektir. Ayet-i kerimede İnna Allaha ve melâiketuhu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Ey Allah ve melekler Muhammed'e, Nebiye salat ederler. Ey müminler, siz de dosdoğru Nebiye salatü selam getiriniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Veya Seyyid nedir orada? Efendim demek. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e salatü selam olsun. Veyahut da Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam'a ve onun aline. Al ne? Aile. Kimdir ailesi? Kızlarından olan çocukları. Daha geniş çapta Hazreti Abbas ve soyu. Daha geniş çapta her Müslüman. Selmanu minni ehlel beyt. Alel beyt. Selmanu minni ehlel beyt. Selman bendendir, ehli beytimdendir diyor Efendimiz. Selman İranlı halbuki. Resulullah'ın akrabası falan değil. Bendendir, ehli beytimdendir. Yani ailenin bir parçasıdır diyor. Aileyi iki dar anlamda aile, yani Hazreti en dar anlamda Hazreti Hasan, Hüseyin ve çocukları. Biraz daha geniş anlamda Abbas soyu, Hazreti Abbas'ın soyu ve devamı, amcası ve vesaire. Biraz daha efendim yaygın şekilde bakıldığında Hazreti Peygamber'e iman edip onun yolunda yürüyen herkes. Ama daha çok biz asal derken Resulullah'ın ailesini ve sülalesini kastediyoruz. Peygamberimize salatü selamın binlerce çeşidi vardır. Bu konuda yazılmış özel eserler var. Efendimiz'e salatü selamı getirmenin yani binlerce salatü selam türü var. Yani ama en kolayı hepinize söyleyebileceğim Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve aline salat olsun. Fakat ben tek başına Muhammed demekten imtina ediyorum, uzak duruyorum. Sıradan bir insandan bahsetmiyoruz. Allah'ın peygamberinden bahsediyoruz. Ne kadar onu övebilsek azdır. Yani وَمَا مَدَحْتُ مُحَمَّدًا بِمَقَالَتِ وَلَكِنْ مَدَحْتُ مَقَالَتِ بِمُحَمَّدٍ diyor.
Yani Muhammed Aleyhisselam'ı anarak ben mısralarımla, makalemle onu övmedim. Bilakis ondan bahsederek kendimi konuşulur hale getirdim, makalemi okutulur hale getirdim diyor Hazreti Peygamber hakkında.